Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız oyuncular? Bugün Recoil Beta'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında artık beta dememize gerek yok. Çünkü oyunun kendisinin işte oyuna girmeden önce kapağına bakarsanız zaten direkt Recoil yazıyor, beta yazmıyor. O yüzden artık direkt Recoil. He bu arada arkadaşlar, Re- Discord sunucumuz açıldı. Discord sunucumuza katılmak isterseniz açıklamalara linkini koyabilirsem koyacağım. Koyamazsam da artık videonun bir yerinde gösterebilirim. Bir sonraki videoda. Şimdi başlayalım. Um- umarım F P S'im güzeldir. Yani e, güzel bir F P S alırım. İnşallah. Çünkü F P S oyun oynuyoruz yani. F P S olmazsa hiçbir şey olmaz. Keskin. Ya bu harita çok iyi değil ya. Ne? Değil dediğim, Allah'ım başka bir şey seçeymişim keşke. Yahu bu harita iyi değil, iyi değil gibi dediğim gibi bitti vallahi. İşe bak. Yalnız ben şunu anlamadım abi, ben hiçbir şey yapmadım. Nasıl altı yüz skor alıyorum? Onu anlamadım vallahi. Biri telefon, karşı rakip tele, birisi telefondan oynuyor. He bu arada arkadaşlar telefondan oynayışı da güzel bu oyunun vallahi. Denedim ben. Baya güzel telefondan oynaması da. Keyifli yani. Harita harita harita. Şu haritayı seçelim. Ay yo yo yo. Şu... Bilemedim. Hadi lan. Şunu seçiyorum ben de o zaman. Ben de bunu seçtim. Başlayalım. Hadi bakalım. Abi silah seçimini neden başta yapamıyoruz? Neyse. Adamda sniper var gerçek. Neyse. Bende de böyle sniper var oğlum, ne oldu? F P S biraz kötü ya. Hatta biraz değil, bayağı kötü. F P S. Abi sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Büyük bir sinir oldu bir an içimde. İçimde bir an çok büyük bir sinir oldu. Abi şuraya nasıl çıkıyoruz ya? Bir dakika lan. Hayır. Abi şuraya çıkmak istiyorum.
Aha headshot. Yok değil. Olsun. Ben oraya çıkmak istiyorum abi. On. Hı. Çüş. Adam içeriden vurdu beni. İçeriden vurdu beni. Vurdu beni. Vurdu beni. Ne diyor oğlum anlamıyorum. Anlamıyorum. Abi F P S'im kötü. Hadi. Hayır. Abi bir kişiyi öldürmek istiyorum. Yeter artık ya. Bir kişi öldüreyim bari. Hadi hadi. Keskin nişancı olmadan da pek güvende değilim. Dur bir dakika ya. Ben şu A K'nin şeyini değiştireceğim. Yok A K değil lan bu. Neyse işte silah değiştireceğim ya. Silahın dürbününü. Dürbün en son hadi olsun. En sondaki olsun. Dur lan. Heh. Tamam. Lan başla diyorum. Başla. Heh. Bakayım tamam. İdare eder. Bir dakika. Arkadaşlar pardon kusura bakmayın da F P S değerini yükselt. Anam ben ma ben F grafikleri manuelde oynuyormuşum. Ha şimdi daha iyi F P S. Ama yine kötü biraz. Olsun. Heh, şimdi güzeldi. Aa bir dakika lan, ben buradan güzel keskin nişancılık yaparım. Aha. Bir al buradan yakalarsam güzel olur vallahi. Aha. Hadi. Abi kimse mi yok lan? Biraz şuralara geçeyim. Dur lan. Şuralardan gelecek herkes. Lan burası mı varmış?
Ananı. Ananı seveyim. Ağzına senin ben ya. Üf, arkadaşlar pardon, kusura bakmayın da kötü oynuyoruz. Bugün nedense modum mu değil anlamadım ki ben de. Hah, bu dürbün iyiymiş. Şu anlık. Şuradan adam gelecek. Hadi hadi hadi. Şuraya. Abi bari bir kill alayım ya. Dur dur dur. Buradan gelecek olabilirler. Bir dakika lan, ben ses açayım biraz. Ha. Şuradan kısalım azıcık. Tamam. Şöyle. Abi benim olduğum yerde neden hiç adam yok? Adam geldi mi de vuramıyorum. Ölecek ha. Abi delireceğim, yeminle delireceğim ya. Modum mu değil, kötü mü? Havamda mı değilim anlamadım ki ben niye oynayamıyorum. Bakayım bir. Oğlum sadece iki kill almışım lan. Hadi. Hadi lan. Hadi baban ananı. Pardon arkadaşlar. Pardon, pardon, pardon. Ama yeter artık he. Bu kadar da kötü oynanmaz ki. Ve bu arada ba- başka bir YouTuber'dan duyduğuma göre adamlardan bazıları bunlar bu oyuna, yani Recoil'a um, Call of Duty Warzone çakması diyorlar. Haklılar da bence, çok gerçekten Call of Duty Warzone'a benziyor. Adamlar da sürekli arkalıyor. Sinirim. Sinirim bozuldu. Bir adam göreyim. Olduğu yere doğru. Aha şuraya ben sana. Boşalttık. Dur dur dur. Aha.
Gebertemedim. Of. Gebertemedim. Deliriyorum şu anda. Abi bildiğin deliriyorum. Abi hayır hayır hayır. Tam sıkıyordum, ucundaydı. Abi oyun oynarken vallahi böyle kasılıyorum ya. Hadi hadi ananı.
Target, twelve o'clock.
Yuh. Yuh. Nereden lan? Tamam eğildik. Abi buradan kesin birileri gelecek. Buradan kesin. Abi benim olduğum yerde spam olmazsın ama ya. Hadi lan. Ağzına hastık. Aa. Flash. Ananı. Anasını. Tamam. Oha. Kaç kill? dört kill. Tebrikler gerçekten kendime. Kendimi tebrik ediyorum. Abi hadi lan. Bir gaz gel. Bir gaz gelse keşke. Abi keşke canlı yayında olsak da bana bir gaz versiniz. Hadi abi sıktım ama. Sıktım. Adam hile ama kardeşim bu. Tam iki kill mi? iki kill mi? iki kill mi? üç kill mi? üç kill mi? Harbi. Bir dakika. dört kill. Abi son anda bir gaz geldi de. Bu gazla devam etseydim bayağı iyi olurdu. on bir kere ölmüşüm, altı kere öldürmüşüm ve skorum bin yedi yüz doksan dört ve sıfır eşat. Olsun. Sağlık olsun. Neyse. Of of, canım sıkıldı. Sıkıldım ya, sıkıldım. Aa silah silah up-, upgrade gelmiş. Nerede?
Dur lan dur, bunların. Bir dakika lan, bu niye hala burada? Hadi bakalım. Hangi harita geldi ben de göremedim ki. Tamam. Bu harita anladım. Anladım kardeş. Bu arada arkadaşlar unutmayın, açıklamada Discord sunucumuzun linki var. Yani yapabilirsem koyacağım. Koyabilirsem koyacağım yani. Oraya da gelmeyi unutmayın. Orada sohbet edeceğiz. Yuh. Yuh diyorum. Dur lan. Heh. Abi ben en iyisi şunun sniper'la oynayayım.
Солдаты противника впереди!
Has. Ha şöyle eğilsem daha mantıklı. Şöyle gelsem.
Вражеская пехота на двенадцать часов!
Yalnız bu arada eğer adam vuramazsam ağlayacağım. Eğer kill alamazsam ağlamak istiyorum. Abi buradan da bir kişi mi gelmez ya? Her bekle, her pusuya düştü. Pusuya yattığım yerde de hiçbir adam gelmiyor. Bu ne biçim iş? O zaman şuraya çıkayım. Belki burada gelir. Ağzına seni. Ya arkaları da diye korkuyorum şu an. Arkalamasınlar da ne yaparlarsa yapsınlar.
Солдаты противника впереди!
Aa, ben abi sıktım ama ölmedi. Nasıl ya? Nasıl oluyor? Sıfır kill. Ağlamak istiyorum. Yemin ederim ağlamak istiyorum.
Противник на один час!
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoya like atmayı söyledim zaten, neyse. Dediklerimi yapmayı unutmayın lütfen. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.